Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Five Nights at Freddy's 3'te nasıl 4 yıldıza ulaşabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an cidden sinirlerim bozuk, neden? İki kere kayıt yaptım bu video ile ilgili. Fakat birincisinde video yarıda kendi kendine durdu. İkinci kayıt yaptığımda ise oyunun ekran görüntüsünü almamış bu bandi şey ne haltsı işte, adını getiremedim şimdi. Bandicam işte. Bu harbiden bu ekran kaydediciden yani şey yapmayı düşünüyorum, yani çıkmayı düşünüyorum. Başka bir, bu arada arkadaşlar gerçekten başka bir ekran kaydedici öneriniz varsa yorumlara bırakın. Çünkü gerçekten hani bu Bandicam iş görmüyor ya gerçekten, hani oyunun ekran kaydını falan yani sakat bir uygulama gerçekten yani. Neyse, videonun bir dakikası boşa gitti. Şimdi arkadaşlar oyunun sıfır bir şekilde şu anda oyunda hack yaparak nasıl 4 yıldıza ulaşabileceğinizi göstereceğim. Gerçekten çok basit arkadaşlar. Oyun yapacağım işlemler internetsiz arkadaşlar. Oyunun dosyalarını kurcalayarak falan yapacağım. Şimdi arkadaşlar Five Nights at Freddy's 3'e giriyoruz. İlk önce oyunun bir sıfır olduğunu size göstermek, kanıtlamak için hemen şöyle bir giriyorum oyuna. Evet arkadaşlar, ekran yamuk görünüyor, kusura bakmayın, bu ekran kaydediciyle alakalı bir sıkıntı gerçekten. Affedersiniz yani. Diyorum işte bu ekran kaydedici iş görmüyor. Görüyorsunuz arkadaşlar oyun sıfır yani hiç ellenmemiş birinci gecede. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani anladınız, sıfır oyun, hiç ellenmemiş, hiç bir ilerleme yapılmamış. Şimdi ise arkadaşlar oyunda hack yaparak nasıl 4 yıldıza ulaşabileceğinizi göstereceğim. Hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar şöyle başlat menüsüne giriyorsunuz. Zaten ben Windows 7 kullanıyorum, anlamışsınızdır. Yani Windows 10 kullananlar da zaten hani başlat menüsünün arama kısmının falan nerede olduğunu biliyordur. Şimdi başlat menüsünde buraya arkadaşlar aratma kısmına yüzde yüz, aynen doğru yaptım. Yüzde işareti koyup app data yazıyorsunuz arkadaşlar. Doğru söylemediysem kusura bakmayın. Sonra bir daha yüzde işareti koyuyorsunuz arkadaşlar. Sonra bunu aratıyorsunuz arkadaşlar. Ve karşınıza böyle bir klasör çıkacak arkadaşlar. Bu klasörde biraz ortalara inin arkadaşlar. Şöyle tam böyle ortalarda bir yerlerde MMF Applications diye bir şey çıkacak arkadaşlar. Dosya çıkacak. Tabi bu işlemleri falan FNAF 3 indirmeden falan yapmaya çalışmayın. Olmaz. Hani FNAF 3'ü indirin, ondan sonra yapmaya başlayın, yoksa hani bunlar falan çıkmaz. MMF Applications olana tıklayın arkadaşlar. Arkadaşlar burada Şimdi bunlar çıkacak karşınıza arkadaşlar. Bunlar nedir zaten? Bakın. Baby Nightmare Circus falan. Bunlar arkadaşlar benim FNAF benzeri oyunlar yani. Burada FNAF benzeri oyunları falan kayıt dosyası var arkadaşlar. Five Nights at Candy's, Five Nights at Candy's 2 falan, FNAF Ultimate Edition 3 falan tanıdık gelmiştir zaten. Mesela Jolly Chapter 2 falan, Jollibee falan, ben bunları oynamıştım. Bunlar FNAF'ın fan game'leri işte arkadaşlar. Şimdi burada işimiz bunlar değil arkadaşlar. Bunları sonra anlatacağım size başka videolarda. Bunu böyle şöyle aşağılara inin arkadaşlar. Böyle ortalarda bir yerlerde yani bulursunuz zaten. Freddy 2 yazanı bulun arkadaşlar. Buna tıklayın. Sonra not defterine girin arkadaşlar. Not defteri yazana tıklayın. Ha, ben de diyorum niye böyle Freddy 2'ye girmişim arkadaşlar. Gerçekten aferin bana. Freddy 3'e girin arkadaşlar. Ben yanlış söylemişim. Freddy 3'e girin arkadaşlar. Şöyle. Gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Hani iki kere dediğim gibi kayıt denemesi yaptım. Boşa gitti falan. Kafam allak bullak oldu şu anda. Kusura bakmayın gerçekten arkadaşlar. Freddy 3'e girin. Not defterine girin arkadaşlar ve karşınıza bunlar çıkacak arkadaşlar. Bunlar ne? Hemen size göstereyim. Bu Five Nights at Freddy's 3'te yaptığınız kayıtlar, yani ne yaptıysanız, hangi ne tür ilerleme yaptıysanız burada yazar arkadaşlar. Mesela bu level nedir yani? Bu level 1 yazan ne? Bu arkadaşlar level 1 yani birinci gecedesin demek. Mesela arkadaşlar ben buraya 3 ile 3 yazıp çıkıp kaydetsem 3. gecede olacağım. 5 yazıp çıkıp kaydetsem 5. gecede olacağım gibi. Şimdi arkadaşlar bu Freddy 3 yazan kalacak. Bu geri altındakilerin hepsini silin. Evet arkadaşlar, bunları siliyorsunuz. Kayıt durdurmam gerekti, kusura bakmayın. Bunları sildikten sonra arkadaşlar buraya ben şöyle yapıyorum. Yapıştır diyorsunuz arkadaşlar. Bunları yazıyorsunuz arkadaşlar. Ya da ben bunları arkadaşlar şöyle yapayım. Açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Açıklama kısmına kopyala yapıştır yazarak bunları yazın arkadaşlar. Yapın. Ya da kendi ellerinize bunları yazın arkadaşlar. Ama tabii en kolay yoldan açıklama kısmına bırakacağım ben bunları. Kopyala yapıştır yapın. Bunları aynı şekilde noktasına harfine falan kadar yazdıktan sonra arkadaşlar çarpıya basıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Sonra her şeyden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar işlemlerimiz tamamlandı. Yani 5 dakika bile sürmedi yani. 2-3 dakikada hallettik bunu arkadaşlar. Şimdi ne oldu derseniz oyunu bitirdik arkadaşlar. Yani oyunu bitmiş bir şekilde açılacak. Yani bu neden olacak arkadaşlar? Oyunun kayıt dosyasını kurcaladığımız için, doğru kodları yazdığımız için arkadaşlar. Neyse. Lafı uzatmadan hemen oyuna girip size göstereceğim. Bakın şimdi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekran yine yamuk gerçekten, aferin beni arkadaşlar bu konuda. Görüyorsunuz arkadaşlar. 3 yıldız yap, 3 yıldız, 4 yıldız olması gerekiyor. Neden 3 yıldız arkadaşlar? Bunu size hemen söyleyeyim. Sürümle alakalı arkadaşlar. Gerçekten sürümle alakalı. Şöyle neyse. Sürümle alakalı arkadaşlar. Yani sürümünüz eskiyse burada 3 yıldız gözükür. Sürümünüz başka ya da en son sürümlerden birisi burada 4 yıldız gözükür. Ya zaten görüyorsunuz oyun bitmiş bir şekilde. 5. gecede Nightmare, Unlock falan. Ekstra menüsü de açık arkadaşlar. Yani göstereceklerim bu şekildeydi arkadaşlar. Yani gerçekten hani çok bir işlem yapmadık. Gerçekten çok bir şey de sürmedi. Yani mantığı anlamışsınızdır zaten arkadaşlar. Arkadaşlar lafı fazla uzatmayacağım. Ama şundan bahsedeyim arkadaşlar. 740 abone olduk. Hani belki düşer ama bilmiyorum. Şu an 740 abone gözüküyor bende arkadaşlar. Arkadaşlar 740 abone için gerçekten çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani sizin sayenizde 740 olduk gerçekten. Bir 1000 olursak gerçekten çok sevinirim. 1000 oluruz diye düşünüyorum. 740'a geldiysek 1000'e hani her türlü oluruz diye düşünüyorum ama kim bilir belki de kalırız böyle, bilmiyorum ama inşallah öyle bir şey olmaz. Arkadaşlar şimdi gerçekten <laughs> şunu söylemeden duramayacağım. 10 abone olduğum günü hatırlıyorum ya. Nasıl sevinmiştim 10 aboneye gerçekten. Böyle ne bileyim heyecanlanmıştım 10 abone olunca, hatta 10 abone özel teşekkürler diye bir videom falan vardı arkadaşlar. Çok sevinmiştim yani 740 aboneye halli halli seviniyorum. Zaten hesabımı kaybetmiştim, buldum falan. Bayağı mutluyum. Bu arada 50.000 görüntülemelik videom falan var arkadaşlar. Belki biliyorsunuzdur yani. Çok önemli yani bunlar. Neyse arkadaşlar, lafı fazla uzatmayacağım. Hepinize geldiğiniz için, izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Eğer kanaldaki videolar hoşunuza gidiyorsa abone olup bildirimi açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda bu ne ya? Ha, pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın, şey geldi bir anda. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın ve bay bay.